Bugün gündemde kilolarından şikayet edenler için de devrim gibi bir müjde var. Stresin kilo aldırdığını saptayan ABD'li bilim adamları bu bilgiden yararlanarak göbekteki yağ oranını düşürüp vücudu şekillendiren bir ilaç geliştirdi. Hiçbir yan etkisi olmayan ilaç sayesinde göbek bölgesindeki yağ oranı %40 azalıyor. Yani bu ilaç tam bir mucize. Özellikle göbek civarında biriken yağları eriten ilaç enjeksiyon yoluyla vücuda veriliyor ve bu bölgedeki yağ oranını %40 düşürüyor. İlaç obeziteyi durdurmasa da vücut hatlarını yeniden şekillendiriyor. Washington'daki Georgetown Üniversitesi'nden bilim adamları söz konusu ilacı bir stres obezite deneyi sonucu geliştirdi. Stres altındaki farelerin stressiz farelerle aynı kaloriyi almalarına karşın kilo aldığını gözlemleyen uzmanlar bundan vücudun kendi ürettiği Y2R adlı kimyasalın sorumlu olduğunu keşfetti. Y2R'yi bloke eden bir ilaç verilen stres altındaki farelerin göbek yağları ise %40 oranında azaldı. Buluşla ilgili olarak konuşan plastik cerrah Stephen Baker da bu ilaç istediğiniz her şeyi yiyip sonra film yıldızı gibi olmayı garanti etmiyor ama daha sağlıklı olmanıza yardımcı olur dedi. İlacın gerekli izinlerin alınmasının ardından önce Amerika'da ardından da tüm dünyada piyasaya sürülmesi bekleniyor. İlaç piyasaya çıktığında ise tüm zamanların satış rekorunu kıracak gibi görünüyor. Ve bugün tıpta bir başka dev